Sıkı tutun hayallere. Çünkü hayaller ölürse hayat kanadı kırık bir kuş olur uçamayan. Belki de bir sanatçının misyonu insanlara kendi içlerindeki güzelliği yorumlamaktır. Bir şeyi başarmak için tek yol onu yapmaya başlamak, sonra yapmaya devam etmek ve sonunda tamamlamaktır. Hala burada yaşıyorsam demek ki yaşamaya devam edeceğim. Aşk için ölebilirdim ama yaşamak için doğmuştum. İnsanlara durumu kendi akışına bırak demekten çok sıkıldım. Yarın başka bir gündür. Ölü olduğumda özgürlüğe ihtiyacım yok. Yarının ekmeğiyle yaşayamam. Bazen sevinç sofralarından bir kırıntı düşer. Bazen bir kemik fırlatılır. Bazı insanlara sevgi verilir, diğerlerine ise sadece cennet. Yazmak, seyahat etmek gibidir. Bir yere gitmek harikadır. Ancak orada kalmaktan sıkılırsınız. Aşktan dolayı hiç pişmanlık yok. İyilik sonsuza kadar boşa gitse bile. Aşktan dolayı hiç pişmanlık yok. Dönüş olmasa bile. Bekletilen bir hayal, reddedilmiş bir hayaldir. Arkadaşlar, size söylüyorum. Doğum zordur ve ölüm zalimdir. O yüzden arada kendine biraz sevgi bul. Ben de Amerika'yı söylüyorum. Ben, daha koyu tenli kardeşim. Misafir geldiğinde beni mutfağa gönderirler ama ben gülerim. İyi yerim ve güçlenirim. Yarın misafirler geldiğinde masada olacağım. Hiç kimse bana mutfağa git orada ye diyemez. Ayrıca ne kadar güzel olduğumu görecekler ve utanacaklar. Ben de Amerika'yım. Mizah, sahip olmadığınız şeye gülmektir. Sahip olmanız gerektiğinde kalbinizdeki gizli şeyin komik olmamasını dilerdiniz. Ama gülmeniz gerekiyor. Mizah, kendi bilinçsiz terapinizdir. Hoş bir yaz yağmuru gibi mizah. Aniden dünyayı, havayı ve seni temizler ve serinletir.
İnsanlar senin için endişelendiklerinde ve senin için ağladıklarında ruhunu düzeltirler. Bir sanatçı elbette ne yapacağını seçmekte özgür olmalı. Ancak seçebileceği şeyi yapmaktan korkmamalı da. Kendi bedenime bakıyorum artık kör olmayan gözlerle ve görüyorum ki kendi ellerimle zihnimdeki dünyayı yaratabilirim. Ben Amerikan kalbi kırıklığıyım. Özgürlüğün ayağı takıldığı kaya. Hayat bir yumurtadır. Ona karşı sabırlı ve dikkatli olmalısın. Aksi takdirde kırılabilir. Çoğu müzisyen yoksul kalır. Ancak yaptıkları müzik milyonlarca insana mutluluk verir. Milyonlarca dolara ulaşmasa da. Hayatta neredeyse istediğiniz her şeye gitmenin yollarının olduğunu keşfettim. Eğer gerçekten gitmek isterseniz. Hayat yaşayanlar içindir. Ölüm ölüler içindir. Hayatı müzik gibi yaşayalım ve ölüm yazılmamış bir not olsun. İnsan bir dünya kurmaya başladığında önce kendisiyle başlar. Günaydın devrim. Sen benim en iyi dostum oldun. Bundan sonra birlikte takılacağız. Arkadaşımı sevdim, benden uzaklaştı. Söylenecek başka bir şey yok. Bırak yağmur seni öpsün. Bırak yağmur gümüş sıvı damlalarla başına vursun. Bırak yağmur sana bir ninni söylesin. Tüm yaşamımda özgür olmadım. Özgürlükle yapabileceğim tek şey yazı alanımda oldu. Barış mezarlarından geçtik. Oradaki kazanan ya da kaybeden ölü adamlar aldırış etmiyordu. Karanlıkta göremiyorlardı kimin zaferi kazandığını. Biz negro yazarlar sadece siyah olmamızdan dolayı tüm hayatlarımız boyunca kara listede olduk. Sansür bizim için renk çizgisinde başlar.
Şiddetli öfke beni fiziksel olarak hasta eder. Kuşkusuz, kendi grubunun daha ileri olanları tarafından üzerine konulan kısıtlamalardan kaçabilen Amerikan Negro sanatçısı için sanatı için hazır, kullanılmamış büyük bir malzeme alanı vardır.